17 Mayıs 1998 Hızır Ali Muratoğlu'nun vefatı. Alim Hızır Ali Muratoğlu Hoca Efendi 1942 senesinde Rize'de doğdu. Babası balıkçılıkla uğraşan Yakup Efendi, annesi ise Hamdiye Hanım'dır. Hızır Efendi'nin hassasiyetleri küçük yaşlarında arkadaşları arasında fark edilir. Akranları arasında edebi ve hayasıyla temayüz eder ve kendisine Molla diye hitap etmeye başlarlar. Onun bu hassasiyetlerinde hiç şüphesiz ailesinin de büyük bir payı vardır. Balıkçılıkla uğraşan ve çevrede mertliği ve cömertliğiyle tanınan babası, namazlarını aksatmayan ve çocuklarını yaz aylarında Kur'an öğrenmeleri için kursa gönderen biridir. Hızır Efendi kursa başladığı ilk günlerden itibaren mahalledeki cami imamının dikkatini çeker ve İmam Efendi kendisiyle yakından ilgilenir. Tertip ve düzen konusundaki hassasiyeti kendisini okul hayatında da başarıya götürdü. İlkokul, ortaokul ve lise eğitimini Rize'de başarıyla tamamladıktan sonra tıp fakültesinden mezun bir doktor olabilmesi için ailesi tarafından İstanbul'a gönderildi. O dönem fakültelerin merkezi sınav sistemiyle değil de kendi sınavlarıyla öğrenci kaydettikleri dönemdi. Ve Hızır Hoca bindiği otobüsün arızalanması sebebiyle tıp fakültesinin imtihanına katılamadığından Edebiyat Fakültesine yönelip ve bu fakültenin Arapça, Farsça bölümüne kaydoldu. Edebiyat Fakültesi öğrencisi olan Hızır Efendi, Küçük Mustafa Paşa'da ikamet etmekte ve namazlarını Gül Camii'nde kılmaktadır. O dönem Gül Camii'nde İmam-ı Azam ünvanıyla bilinen Nuri Erkan Hoca imamlık yapmaktadır. Hızır Hoca bir gün Nuri Erkan Hoca Efendi'ye kendisinden Arapça öğrenmek istediğini söyleyince, Nuri Erkan Hoca bu teklifi onun da kendisine okul derslerinde yardımcı olması şartıyla kabul eder. Hızır Efendi'nin müstakbel şeyhi ve kayınpederi Mahmut Efendi Hazretleri ile tanışması da Nuri Erkan Hoca Efendi vasıtasıyla gerçekleşir.
Hızır Hoca, Mahmud Efendi Hazretlerinin rahle-i tedrisinde İslami ilimler eğitimine devam ederken, ilim yolunda ilerlediği gibi seyri sülük yolunda da kısa sürede çok mesafe kat eder. Üniversite yıllarında kınayanların kınamasına aldırmaksızın İslam kisvesine bürünür ve fakültede mescit bulunmamasına ve bir takım tepkilere rağmen namazlarını eda etmekten geri durmaz. Kendisini tekkeye verir. Vaktini tekkede ilim, ibadet ve amelle geçirir. Hızır Hoca, İsmail Ağa Camii'nde ders mütalasında bulunduğu bir sırada Mahmud Efendi Hazretleri gelerek kendisine "Hızır Hoca, kızımı sana veriyorum" diyerek ayrılır. Bu büyük nimet karşısında Hızır Hoca secdeye kapanır ve sevinç gözyaşları döker. Tedris faaliyetleri ve Mahmud Efendi Hazretleri'nin talimatları doğrultusunda tarikat hizmetlerini de sürdürmekte olan Hızır Hoca, 1991 senesinde Çukurbostan Camii'nde imamlık vazifesine başlar. Mahmud Efendi Hazretleri'nin bulunmadığı zamanlarda ya da sair sebeplerle sohbetlerini gerçekleştiremediği günlerde ona vekaletle sohbetlerine devam eder. Hızır Ali Muratoğlu Hoca 17 Mayıs 1998'de İsmail Ağa Camisi'nde ders verirken bir hain tarafından şehit edildi. Şehadet makamına erişti. Şehadetinin üzerinden 24 yıl geçmesine rağmen halen Hızır Ali Muratoğlu ve Bayram Ali Öztürk cinayetleri aydınlatılmayı bekliyor.